Bugün on üç Mart iki bin yirmi e, iddaa tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Yalnız e, küçük bir ricam olacak. Zaten tek ricam bu. Sizden başka hiçbir şey beklemiyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmenizi rica ediyorum. E, Instagram sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Instagram sayfamı da e, aşağı bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman sorabilirsiniz. E, bugünün maçlarına geçeceğim. Yalnız şöyle küçük bir hatırlatma yapayım. Bu hastalıktı, virüstü. E, bunlarla uğraşmak için, uğraştığımız için pek fazla da odaklanamıyorsun. Hani hem kendin biz odaklanamıyoruz, hem de e, biliyorsunuz ki ertelenen maçlar, e, iptal edilen maçlar e, bülteni bayağı karıştırıyor. Hazırlıyorsun, hazırlanıyorsun o kadar, bakıyorsun, sonra maç ertelenmiş oluyor mesela sen hazırlanana kadar. E, ben şu an bu videoyu çektikten sonra ertelenen maç olursa da bilemiyorum artık. Ona göre de siz kararını verirsiniz. Oynayacağınızı, oynamayacağınızı. Maçlara geçiyorum. Hızlı bir şekilde maçları size sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Ankaragücü Çaykur Rizespor maçıyla başlıyorum. Ankaragücü e, Çaykur Rizespor maçında güzel bir maç bekliyorum. Seyircisiz maç olacak ama seyircisiz maç olmasına rağmen güzel bir maç bekliyorum. Ee, Ankaragücü'nün, Çaykur Rize'nin goller bulabileceğini düşünüyorum ama Ankaragücü'nün bu maç için, bu maçın, bu maç Ankaragücü için çok daha çok daha çok daha önemli. Ee, bunun nedeni Ankaragücü görüyorsunuz on yedinci sırada yer alıyor. Çaykur Rize on dördüncü sırada yer alıyor. Ankaragücü'nün yirmi puanı var. Çaykur Rize'nin yirmi beş puanı var sayın seyirciler. Ee, on altıncı sıradan görüyorsunuz küm, küme hattından e, Çaykur Rize yine biraz kendini kurtarmış. bir iki puan ilerisinde. Yalnız Ankaragücü aynı şekilde değil. Ankaragücü'nün bu maçı alması ya da alması gerekiyor. Ee, bu şekilde sahaya çıkacak olan Ankaragücü dediğim gibi ileriye gidip gol bulacak veya arkada boşluk verip gol yiyebilir. Fakat yiyeceği gol bir tane olacağını düşünüyorum. E, atacağı gol bir iki üç dört olacağını düşünüyorum. Artık o nasıl olur bilemiyorum. E, fakat bu maçta ilgili size tahminim bir ya da sıfır çifte şans oynamanız. Gayet de güzel oranı var. E, bir yirmi beş oranı var bir sıfır çifte şansın. E, bu oranı değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. Geçiyorum diğer maçıma, Kasımpaşa Göztepe. Yine ligimizden e, Kasımpaşa ve Göztepe. E, bu maçta Ankaragücü gibi Kasımpaşa için çok önemli bir maç. yirmi üç puanı olan Kasımpaşa Ankaragücü'nün ön, bir sıra önünde on altıncı sırada yer alıyor ve küme hattından çıkmaya çalışacak. Bu maçta alacağı üç puan yirmi altı puana, yani on üçüncü sıraya yerleştirecek Kasımpaşa'yı. Kasımpaşa'yı biliyorsunuz ligimizde gol atmayı seven, gol yemeyi seven, maç güzel maçlar olan bir, hızlı maçı olan bir takım. Ee, yine seyircisiz olacak. Ee, bu aslında seyircisiz olması Kasımpaşa'nın evinde e, düşük bir şey olmayacak, yani zarar vereceğini düşünmüyorum. Tam tersi hani o sessizlik mi dersin, orada odaklanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kasımpaşa için gerçekten gerçekten çok önemli bir maç daha. Ankaragücü gibi tıpkı. Ee, Göztepe için yani tabii ki her maç, her takım için her maç önemli. Fakat Kasımpaşa'nın için mi daha önemli, Göztepe için mi daha önemli? Bunu görüyorsunuz. Kasımpaşa için daha önemli. O yüzden Kasımpaşa bu maçta tıpkı Ankaragücü çifte şansı öneriyorum. Kasımpaşa yenilmez diyorum. Yani bir ya da sıfır, yine bir yirmi beş oran. Ligimizde iki tane maç, ikisi de bir yirmi beş, ikisi de bir sıfır çifte şans öneriyorum. Onun dışında geçiyorum arkadaşlar Fortuna Düsseldorf Paderborn maçı. Bu maçtan şimdiden söylüyorum. Oynayın diye söylemiyorum. Sadece tahminim, hani her videomda oluyor. Ee, daha ilk videomda söylemiştim. Ben bazen bazı maçlar yakalarım. O maçlar hakkında öyle düşünürüm. Ama hani oynattırırım, öneririm bilemem ama söylerim demiştim. Paderborn'un bu maçta galip geleceğini ya da berabere kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Paderborn'un galip geleceğini ya da berabere kalacağını düşünüyorum. Ee, fakat e, tabii garantiye kuponumda daha garantiye gidiyorum. O tahminim. Ha, olur, olabiliyor. Ee, maç sonunda görüşürüz artık o tahminimi. Ee, kuponunuza eklemenizi önereceğim oran bir on beş oranıyla Fortuna Düsseldorf Paderborn maçında Paderborn Fortuna Düsseldorf'tan iki gol yemez. iki fark, daha doğrusu pardon özür diliyorum. iki farkla yenilmez. Diyelim ki yenildi. iki farkla yenileceğini düşünmüyorum. Şöyle en üstte bir on beş oranıyla iki diyorum. En üstte handikaplı maç sonucu sıfır iki, iki diyorum. Geçtim Dinamo Moskova maçına. Alkmaar'la. E, Dinamo Moskova maçında da bu maçla ilgili de düşüncem e, fazla gol olacağını düşünmüyorum bu maçta. Rusya Premier Ligi'nin maçı Dinamo Moskova için çok da böyle bir önem arz eden bir maç değil. Tabii ki ön sıralara atacak kendisini. Ee, Alkmaar için de kümden çıkmaya çalışacak ve üç puan gerçekten çok önemli bir üç puan olacak onun için. Ama karşısındaki Dinamo Moskova'dan da üç puan almak o kadar kolay değil. Belki de alır. Alırsa da bir iki bir gol atar, iki gol atar alır. Ya da iki gol atar bir gol yer alır. Ee, Dinamo Moskova'nın da tek başına alıp da maçı üçlere, dörtlere, beşlere götüreceğini düşünmüyorum. Yani bu maçla ilgili tahminim ilk yarı için vereceğim. Üç, ikinci yarı değil. İkinci yarı verecektim normalde ama sonradan değiştirdim kararımı. Ee, ilk yarı bir buçuk gol alt öneriyorum. bir on beş oranıyla ilk yarısında bir buçuk gol alt.
Şöyle göstereyim size. Maçları daha önceden oranlarını hazırladığım için e, başka bir yerden bakıyorum ben şu anda. Dinamo Moskova maçında bir buçuk gol alt ilk yarısında. Şöyle arkadaşlar bir on sekiz oranı var, görüyorsunuz. Bol şans diliyorum. Ee, Arminia Bielefeld, Alman Ligi'nde lider olan Arminia Bielefeld elli bir puanı bulunuyor. on ikinci sıradaki Osnabrück'la oynuyor. E, son iki maçının mağlup olan Osnabrück'la oynuyor. E, bu maça ben şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. E, herkes yani Arminia Bielefeld'e yükleneceğini düşünüyorum ben. bir kırk oranı yüklenileceğini düşünüyorum ve bu maçın e, bu maçtan bir, bir şey bekliyorum. Yani bu maçta bir ilgili bir şey olacak. Tahmin, yani ben değil siz bile tahmin ettiğiniz zaman sizin tahminleriniz de inadına yapar gibi herkesin dediğinin tam tersi çıkacağını düşünüyorum. Nasıl olacak bu bilmiyorum ama herkesin dediğinin tam tersi çıkacağını söylüyorum. Bu maç çok tehlikeli bir maç olarak görüyorum. Tahminimce tabii ki bu. Benim bu maçla ilgili tahminim, e, kendime göre en garanti tahminim bir buçuk gol üstü. Gol yer, gol atar, yenilir, yener, ilk yarısı, ikinci yarısı. Bunlarla hiçbirisiyle uğraşmak istemiyorum. Maçta iki veya üzeri gol olsun bana yeter. bir on sekiz oranı var toplam gol. Ee, şöyle yapalım. Toplam gol bir buçuk gol üstü. bir on sekiz oranı var. Geçiyorum. Greuther Fürth Hamburg maçı. Hamburg Alman Ligi yine üçüncü sırada bulunan Hamburg, beşinci sırada bulunan Greuther Fürth'le oynuyor. Ee, kırk dört puanı var Hamburg'un. Hamburg bu maçı aldığı takdirde kırk yedi puanla ikinci sıraya yerleşecek maç fazlasıyla. Bu maçla ilgili tahminim, ee, gördüğünüz gibi Greuther Fürth'ü söylememe gerek kalmadı. Tabii ki o da aldığı zaman otuz dokuz puana çıkacak. Yerinde kalacak fakat puanını yükseltmiş olacak. Ön sıralara puan e, olarak biraz daha yaklaşmış olacak. Ama Hamburg için öyle değil. Hamburg direkt sıra atlayacak. Hatta geçtiğim sırayı e, gördüğünüz gibi üçüncü sıradaki playoff'a kalırken ikinci sırada üst lige çıkacak. Ligin bittiğini düşünelim. E, ikinci sırada olarak Hamburg üst lige çıkacak. E, Hamburg üst lige üst ligden düşen bir takım olduğu için zaten üst lige tanıdığı için oraya çıkacak. Bilmiyorum buradan nasıl olur. Arminia Bielefeld'i düşürürler mi ama hani bu ligde de Stuttgart'la Hamburg gibi bir takım var. Onlar çıkacakken Arminia Bielefeld bir yerden fırlar mı acaba bilmiyorum. Ya da Arminia Bielefeld şu anda çıkıyor zaten ama puan kayıplarına uğrar mı bilmiyorum. Küçük bir tahminim. Bu maçla ilgili tahminim e, arkadaşlar Hamburg'un e, maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hamburg'un sıfır iki çifte şansı öneriyorum sizlere. Oranları düşük görüyor olabilirsiniz ama topladığınız zaman e, iki seksen oran çıkıyor. Yani e, üçe yakın oran çıkıyor. bire üç alıyorsunuz.
E, bu durumda ilk videonun başında da söylediğim gibi bu durumda e, bu şartlarda çok zor e, maçları çıkarmak. E, zaten maç çıkarmak, iddiada maç çıkarmak, hani çünkü iddia sadece sahada oynanan bir oyun değil ki bana göre. E, masa üstünde oynanan, oynanan bir oyun. Arminia Bielefeld maçını söylemiştim az önce. Mesela o maçta aynı şekilde e, bir masaüstü oyunu gibi düşünüyorum. O yüzden zaten zor oluyor. Bir de bu durumda e, daha zor oluyor. Bu şartlarda daha zor oluyor. E, herkese de bilmiyorum nasıl şey yapabilirim ama yani <laughs> sağlık diliyorum, ne diyeyim bu durumda. Çünkü dünyanın her yerine kaplamış bir virüs. Ee, bizleri de etkiliyor, takımları da etkiliyor, her, her yere, herkesi etkiliyor. Gördüğünüz gibi maçlar iptal oluyor, erteleniyor. Fazla uzatmayacağım. Maçlar ertelenmeden, öyle söyleyeyim. Maçlar ertelenmeden maçları oynamanızı tavsiye ediyorum. Fakat dediğim gibi hani ilk iki gün başladım. Benim bu üçüncü günüm yanlış hatırlamıyorsam, evet. Ee, çok güzel başladım. Müthiş başladım. Ee, müthiş tahminlerim oldu. Bir maç üzerinden yaptığım tüm tahminler tuttu ilk gün. Ee, bir maç dediğim her maç için oldu ama mesela Trabzonspor maçı için üç, dört, beş tahmin verdim. Hepsi başarılı gelmişti. Sonra ikinci günde çok başarılı geldi. Instagram'dan dediğim gibi e, takip ediyor musunuz bilmiyorum. E, Instagram'dan da aynı şekilde e, sonuçlanan kuponumu paylaştım. Çok başarılı bir şekilde ilerledik. Yalnız artık üçüncü gün, dördüncü gün bundan sonra nasıl olur bilmiyorum. Düşmemeyi düşünüyorum. Formumu düşürmemeyi düşünüyorum. Elimden geldiği kadar her gün olan maçların arasından olabilecek en uygun oranı çıkarmayı düşünüyorum. Ee, herkese bol şans diliyorum. Videonun başında söylediğim gibi daha ilerlere gitmeyi düşünüyorum. Tabii bunları sizler sayesinde ya da yeni gelecek arkadaşlar, daha çok az kişiyiz. Yeni gelecek arkadaşlar sayesinde olacağı için e, kanalıma abone olmanızı, arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi, videolarımı beğenmenizi istiyorum. Onun dışında hiçbir şey istemiyorum. Herhangi bir ücret falan hiçbir şey istemiyorum. Ee, tek isteğim dediğim gibi videolarıma yorum da yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, e, abone olmanız, arkadaşlarınızı davet etmeniz, benim ve bizim büyümemizi sağlamanız ki ben biliyorsunuz bu şekilde. Başka hiçbir isteğim olmayacak. Hepinize bol şanslar diliyorum. Dışarıda olduğum için çok fazla da e, vaktim yok şu anda. E, hepinize bol şanslar diliyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Kazanacağınızı ümit ediyorum.